Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Enes Kaan. Happy Wheels oynuyoruz. Uzatmalar bölümüyle karşınızdayım. Biliyorsunuz oyunun birçok bölümü var ve bunların çoğunu size tanıtmak amacıyla böyle bir seriye başlamıştım. İlk bölümden bunu söylemiştim. Şimdi isterseniz diğer oynamadığımız ve değişik bölümleri birlikte oynamaya çalışalım. Evet, buradan seçebiliriz. Enteresan bir bölüm. Amacımız ne burada? Herhalde baş döndürmek. Neyse arkadaşlar. Bu ne oldu bir saniye. Oyun zaten internetten oynandığı için biraz yavaş ilerliyor böyle ara sahneleri. Bakalım ne olacak. Vay. Evet, güzel yapmış yapan arkadaşımız. Güzel, sevdim bu bölümü. Ne oldu? Neyse, bir sonraki bölümümüze geçelim. Evet, bu bölümde değişik bir bölüm.
Oh, my leg!
Ha, önce bir saniye baştan açayım. Evet.
Yapıyoruz. Hadi. Kazandık arkadaşlar. Öf, hep aynısını yapıyorum ya. Hı. Bakalım bu bölümde ne olacak? Evet, inelim. Bu bölüm de güzel olmuş. Aa, evet. Bakalım. Noel babamızı alalım. Bakalım neler çıkacak. Biraz uyanıklık yapmış gibi olduk aslında. Jingle bells, jingle bells, jingle all the bells. Ne oldu? Anlamadım, sen bir daha oynayalım. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzü de bitirdik. Bir de birisi söylemiş yorumlarda Wipeout bölüm, Wipeout yani söyleyemedim. Bölümü varmış. Ona da bir bakalım. İsmini daha önce de duymuştum. Güzel bir bölümmüş. Sonra kaldığımız yerden devam edelim. Ya da bir saniye gelmişken şunu da oynayalım. Bu bölüm biliyorum. Güzel bölüm. Bir saniye. Evet. Tamam.
Biz gideriz ormana hey ormana. Baltalar elimizde, uzun ip elimizde. Biz gideriz ormana hey ormana. Aylara çıkar iken, dünyayı kaybeder iken. Evet arkadaşlar. Biz neredeyiz şu anda? Hiçbir fikrim yok. Ha, tamam, gördüm. Tahtaların arasında sıkıştık. Bakalım bitirebilecek miyiz? Evet. Bitirdik. Buna da bakalım. Hem Wipeout bölümüne inmiş, Wipeout bölümüne inmişken. Herhalde biraz da internetten kaynaklanıyor böyle yavaş yüklenmesi. Hata verdi. Umarım internet gitmemiştir. Evet. Bölümümüz bu arkadaşlar. Biraz aşağıdan. Evet, bu oyun hata vermeden açıldı. Kiminle oynayalım? 2-3 karakterle deneyeceğim zaten bu bölümü. Evet. Yarışmacımız Ahmet Bey. Hasta olduğu halde yarışmamıza katılmıştır. Dıt. Evet. Buzlu hokey bölümü. Evet. Ahmet Bey balonların tepesinde. Ahmet Bey hile yapıyor. Hilemizin cezasıysa öldü. Hiç umudum yok ama Noel Baba ile bir deneyeceğiz.
Noel Baba ikincisinde gitti galiba. Hadi yapabilirsiniz. Hadi. Neyse arkadaşlar. Happy Halloween bölümüne de bir bakalım. Sonra da yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Bu da galiba hata verecek. Öyle hissettim. Evet, o zaman oyuncuların önerdikleri, yani oyuncuların yaptıkları, önerdikleri demeyeyim, bölümlere bir bakalım. Evet. O bayağı zor bir bölümmüş. Baştan başlatalım. Bu bölümü bitiren var mı? O bağırsaklar. Hayır. Hadi çıkıyorduk bu sefer. Bir de şöyle bir şey varmış. SmackDown. Onda birisinin yaptığı videoda gördüm. SmackDown VIP <laughs> diye bir espri yaptım, neyse. Evet, karı kocayı, sevgilileri alalım. Ben her sabah böyle hareketler yapmadan hayatta uyanamam. 1 2 1 2 hop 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 hop. Değişik saçma bir bölüm olmuş. Evet, bakalım. Sanırım biraz aşağıya inersek oynanışlarını da görebiliriz. Evet, çıkalım. Evet, sağ ol. Dur, oynattırma kamerayı. Hı.
Evet, tamam. İyi kazandım. Evet arkadaşlar, isterseniz bölümümüzün sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma Uzun Oyunlar Dünyası'na abone olmayı unutmayın. Abone olursanız beni sevindirirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Bye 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 bye.